Dördüncü soru. Yukarıdaki her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Şimdi şurada arkadaşlar 21 ile 14 verilmiş. 21 ile 14'ün ortak çarpanı 7'dir. Burayı 7 aldığımızda buraya 2 kalır. Buraya da 3 kalır. Burası da toplam arkadaşlar 5 yaptı. Şimdi burada 10 ve 35 var. Şu kenarlar ortak olduğuna göre 10 ve 35'in ortak böleni 5'tir. Burayı 5 aldığımızda buraya 7 kalır. Burası 10'du. Burası 5 olduğunda da burası 2 olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın şurada 24 metrekare var arada. Bu 24 2 çarpı 12 şeklinde yazdığımızda bakın şurası 2, burası 7, 9 oldu. O zaman buraya da 3 koyduğumuzda toplamı 12 olur. 2 ile de 12'yi çarptığımızda da 24 buluruz. Bu kenarı bakın 12 bulduk. O zaman şuraya kadar kısmı 5'ti. Buraya da 7 kalacaktır. Verilmeyen kısmın alanını bulalım. Bakın burası da 7 olduğu için bakın burası 49 olur. Burası da 15 olur. Bu ikisinin toplamı da arkadaşlar 49 artı 15 64 yapar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 20. soru. Zeynep parasının yarısı ile paketi 30 lira olan A marka ve diğer yarısı ile paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kedileri için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre Zeynep mamalar için toplam kaç lira harcamıştır? Zeynep parasının yarısı ile A markalardan arkadaşlar, diğer yarısı ile de B markalardan almış. Şimdi A markalar 30 lira, B markalar 50 lira. Demek ki Zeynep'in parasının yarısı 30 ve 50'nin ortak katıdır. Şimdi 30 ve 50'nin en küçük ortak katını bulalım. 30, 50, ekokunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi 2'ye böldüğümüzde 15'e 25 olur. 3'e böldüğümüzde 5'e 25 olur. 5'e böldüğümüzde 1'e 5 olur. 5'e böldüğümüzde 1 olur. Buradaki sayıların hepsini çarptığımızda arkadaşlar 150 buluruz. Demek ki Zeynep'in parasının yarısı arkadaşlar 150'nin katı olacak. Şimdi 150'nin katı olduğunda A markalardan arkadaşlar 5 kat alır. Bakın 5 kat. B markalardan da 3 kat alır.
Zeynep bu paketlerden markası aynı olanlardan 6 tanesini kendi hayvanı için ayırmış. Kalanları da hayvan barınağına götürmüş. Şimdi hayvan barınağına götürdüklerinin sayıları da birbirine eşitmiş. Demek ki arkadaşlar burada fazla olan A marka paketlerden kendi kedisi için ayırmış 6 tane. Diğerleri de arkadaşlar hayvan barınağına gitmiş. Şimdi B marka kedi maması zaten 3 katlı bakın. Demek ki bunların sayıları birbirine eşit olacağına göre A markasından da 3 kat hayvan barınağına gitmiş demektir. Şimdi A markasını 5 kat bulmuştuk. Aradaki bu 2 kat demek ki hayvanlar için ayırdığı 6 tane olan pakete eşit olacak. Şimdi 2 kat 6 ise buradan 1 katı 3 olarak buluruz. Şimdi 1 kat 3 ise arkadaşlar bakın A marka mamalardan 5 kat almıştı. 3 kere 5 15 yapar. Buradan 15 paket almış. B markadan da arkadaşlar 3 kere 3 9 paket almış olur. Şimdi bunların toplam fiyatını hesaplayalım. A marka kedi mamaları 30 TL idi. 15 ile 30'u çarptığımızda 450 buluruz. B markalarda zaten diğer yarısı olacaktı. 9'da 50'yi çarptığımızda da bakın zaten 450 buluyoruz. Toplam 900 liralık harcama yapmış. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 6. soru. Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimetrelik kısımları üst üste yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen karton oluşturulacaktır. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir? Verilen kartonlardan iki tanesi arkadaşlar birleştirilerek yeni bir şekil oluşturulmuştur. Bu kartonun bir yüzünün alanı en fazla kaç dediğine göre alanı büyük olan iki tanesini seçelim. Yani şu ikisini aldığımızda bunların arkadaşlar ortak kenarlarına bakalım. Şimdi 77'nin çarpanları 7 çarpı 11'dir. 110'un da çarpanları arkadaşlar 10 çarpı 11 şeklindedir. Bakın 11 ortak bölenleri olmuş oldu. Şimdi bu iki kartonu birleştirdiğimizde şu 11 kenarları bakın şuraya gelecektir. Şimdi şu kenar arkadaşlar 7 olacaktır. 3 santimetrelik kısım üst üste geldiğine göre buraya 4 kalır. Diğer kartonun da arkadaşlar bakın burası 10 olacaktır. Şimdi 3 santimetrelik kısım üst üste geldiğine göre burasının 7 olması gerekiyor. Şimdi oluşturulan kartonun kısa kenarı 11 oldu. Uzun kenarı da 14 oldu. Bakın şuraya baktığımızda 14 yapıyor. O halde bunun alanı arkadaşlar 14 çarpı 11'den 154 olarak bulunur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 17. soru. Her birinin kütlesi 40 kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilogram gelmektedir.
Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallara eşit kütleye sahip çuvallar konularak artırıldığında toplam kütle 1344 kilogram olmaktadır. Buna göre kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Birbirine eşit olan buğday çuvalları tartıldığında 720 kilogram geliyormuş. Ve bunları arkadaşlar eşit kütleye sahip çuvallar konulduğunda da bu sefer ağırlık 1344 kilogram gelmekteymiş. Şimdi çuvallardan bir tanesinin ağırlığı arkadaşlar hem 720'nin böleni olacak, hem 1344'ün böleni olacak, hem de bu ikisinin arasındaki farkın böleni olacak. Yani 1344'ten 720'yi çıkardığımızda 624 buluruz. Şimdi bu çuvalların bir tanesinin ağırlığı 624 ile 720'nin ortak böleni olmak zorunda. Şimdi bunların arkadaşlar ortak bölenlerden en büyüğünü bulalım. Yalnız 40 kilogramdan da az olacakmış. Şimdi her ikisini ikiye böldüğümüzde burası 312 olur. Burası da 360 olur. Bunu işaretliyorum ortak bölen. Tekrar ikiye böldüğümüzde burası 156 olur. Burası da 180 olur. Bunu da işaretliyorum. Tekrar ikiye böldüğümüzde burası 78 olur. Burası da 90 olur. Bakın bunu da işaretledim. Tekrar ikiye böldüğümüzde burası 39 olur. Burası da 45 olur. Gene işaretliyorum böldüğü için. Şimdi 3'e geçtik. 3'e böldüğümüzde burayı 13 buluruz. Burayı da 15 buluruz. Bunu tekrar işaretliyorum. Şimdi arkadaşlar bundan sonra 13 ve 15 aralarında asal olduğu için ortak bölen çıkmaz. Burada bulduğumuz sayıları çarptığımızda da işte en büyük ortak böleni buluruz. Buradaki sayıların çarpımı arkadaşlar bakın 2 üzeri 4 çarpı 3 burası 48'dir. Yalnız bizim çuvallarımız 40 kilogramdan az olduğuna göre 48 alamayız. 48'in bir küçüğünü aldığımızda da arkadaşlar 24 olarak çuvallardan bir tanesinin ağırlığını bulmuş oluruz. Bize deniyor ki kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı denmiş. Şimdi aradaki fark bakın 624'tü. 624'ü 24'e böldüğümüzde 26 olarak buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 8. soru. Aşağıda her birinin kütlesi 3 gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi 5 gram olan mavi boncuklardan yeterli sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Kullanılan boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az olduğuna göre bu kolyedeki sarı boncukların sayısı ile mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır?
Sarı boncukların bir tanesinin kütlesi 3 gram, mavi boncukların da bir tanesinin kütlesi 5 grammış. Ve bunların toplam kütleleri birbirine eşitmiş. Toplam kütleleri o halde arkadaşlar 3 ve 5'in ortak katı olacaktır. Şimdi 3 ve 5'in ortak katlarından en küçüğü bunların ekoklarıdır. Bunlar aralarında asal olduğu için ekokları da çarpımlarına eşittir. Yani 3 ile 5'in çarpımı 15'tir. Şimdi toplam kütle arkadaşlar 230 gramdan az olduğuna göre denmiş. Şimdi 230 grama yakın 15'in katlarından hangi sayılar var ona bakalım. Şimdi 15'in 7 katını aldığımızda 7 kere 15 105 buluruz. Şimdi sarıların toplam kütlesi 105. Mavilerin de toplam kütlesi 105 olduğu zaman toplamları 210 yapar. 230 gramdan az olduğuna göre 230'a en yakın budur. Şimdi sarılardan kaç tane kullanılmış ona bakalım. 105'i 3'e böldüğümüzde 35 olarak buluruz. 105'i 5'e böldüğümüzde de 21 buluruz. Şimdi 35 tane sarı boncuk, 21 tane de mavi boncuk kullanılmıştır. Bunların arasındaki fark da arkadaşlar 14'tür. Ve bu fark en fazla 14 olabilir, daha fazla olamaz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 6. soru. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden 3'er adet vardır. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek 3 ayrı blok oluşturulmuştur. Bloklardan kutuların yerleri değiştirilmeden bu 3 blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Oluşturulan blokların yüksekliği arkadaşlar, bakın bunları topladığımızda 16K yapar. Şimdi bunların üçü üst üste konduğunda 16K'yi 3 ile çarptığımızda 48K olarak buluruz. Şimdi en üstte bulunan kutu alınıyormuş. Şimdi en üstte bulunan kutu 1K ise geriye arkadaşlar 47K kalabilir. En üstte bulunan kutu 5K ise burada da geriye 48'den 5'i çıkardığımızda 43K olabilir. En üstte bulunan kutu 7K ise arkadaşlar 48'den 7'yi çıkardığımızda da 41K olarak buluruz. Yeni kulenin yüksekliği 47'nin, 43'ün veya 41'in katı olmak zorunda. Şimdi şıklara teker teker baktığımızda 94 arkadaşlar 47'nin 2 katıdır olabilir. 86 43'ün 2 katıdır olabilir. 82 de 41'in 2 katıdır olabilir ama 90, 47, 43 ya da 41'in katı olmadığı için yeni kulenin yüksekliği 90 olamaz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 11. soru. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi 6 dikdörtgensel bölgeye ayrılmış ve bu bölgelerden bazılarının alanları şekil üzerinde gösterilmiştir. Elde edilen bu dikdörtgensel bölgelerden her birinin kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük birer doğal sayıdır. Buna göre bu kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir?
Şimdi dikdörtgensel bölgelerin birer kenarları ortakmış. Mesela 35 ile 21'in arkadaşlar ortak bölenlerini 7 olarak alabiliriz. Bakın burayı 7 olarak aldığımızda buraya 5 kalır, buraya da 3 kalır. 44 ile 33'ün de ortak böleni 11 olduğu için burayı 11 aldığımızda burası 4 olur, burası da 3 olur. Burası da 7'dir, burası da 7'dir. Şimdi bu dikdörtgenlerin kenarları birden büyükse en az şurasını 2 alabiliriz. Bakın arkadaşlar şu kenarı 10 olarak bulduk. Diğer tarafta 10 olacak. Şimdi burası 4, burası 3 ise 7 yaptı. Buraya da 3 kalabilir. Buralarda 11'di. Şimdi bizim oluşan şeklimizin kenarları. Bakın burası 18 oldu. Burası da 10 oldu. O halde şeklin alanı 10 ile 18'i çarptığımızda 180 olarak bulunabilir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 6. soru. Yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Bulundukları dörtgenin köşelerindeki dairelerde yazan 4 sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asaldır. Buna göre A artı B en az kaçtır? A ve B aralarında asal olduğu için bakın şuradaki ortak dairenin içerisinde birden başka bir şey yazamayız. Bu 1 olacak. Şimdi burada A'nın çarpanlarında 5 ve 9 var. O halde buraya 3 yazabiliriz biz. Şimdi en küçük doğal sayıların geri 2 kaldı. Mesela buraya 2'yi yazabiliriz. 3'ü kullandık. 4'ü burada kullanabiliriz. Bakın en küçük. 5'i kullanmışız. 6'yı burada kullanamayız. Çünkü 3 ile 6'nın ortak çarpanı var. Sonra da 7 var en küçük. 7'yi de buraya yazabiliriz. Şimdi A'yı kaç bulduk ona bakalım. A'nın kenarlarında 1, 3, 5, 9 var. Bunları çarptığımızda arkadaşlar 3 kere 5 15, 9 kere 15 A 135 çıkar. B'yi bulalım. B'nin etrafındaki sayılarda 1, 2, 7 ve 4. Bunları çarptığımızda 2 kere 4 8, 7 kere 8 56 çıktı. Şimdi bize A artı B'nin toplamı en az kaçtır diye sorulduğunda 135 ile 56'yı da topladığımızda arkadaşlar toplam 191 buluruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. 5. soru, Zeynep'in kalem sayısının çarpanlarından kendisi hariç 2 çarpan arkadaşlar 8 ve 4'müş. O zaman arkadaşlar kendisi hariç olduğuna göre kendisi 16 ise çarpanları şu şekildedir. Bakın 1, 2, 4, 8, 16. Burada Zeynep'in sayısı arkadaşlar 16 çıkar. Kuzey'in kalemleri de 27 ile 9'muş. O zaman bu da 1, 3, 9, 27 ve 81 olacak. Kendisi hariç en büyükler 9 ve 27 olduğu için burada da kalem sayısı 81'dir. Şimdi Zeynep 8 ve 4 toplamı kadar vermiş. Yani 12 tane vermiş. 16'dan 12'yi çıkardığımızda 4 kalır. Burada da Kuzey 27 ve 9 yani 36 tane vermiş. 81'den 36'yı çıkardığımızda arkadaşlar 45 kalır. Şimdi ikisinin kalan kalemlerinin toplamı 45 artı 4 49 buluruz. Doğru cevabımız C şıkkıdır.